Tüberküloz basillerinde ilaç direnci de söz konusudur. Özellikle inah direnci, inaha karşı bu basillerdeki direnç, katalaz peroksidaz gen mutasyonu ile, rifampisin de, direnci ise R N A polimeraz enzimi B alt ünitesindeki gen, genetik değişikliklerle olur. Streptomisin direnci S on iki proteini ve on altı S R N A'yı kodlayan genlerde mutasyonlu olmaktadır. Bu nedenle yani tüberküloz basilinde e, direnç gelişimi olabilmesi nedeniyle tüberküloz tedavisi her zaman e, bir istisnası var. E, o da profilaksi sayılıyor. Her zaman e, kombine tedavi olmalıdır. Multipl ilaç direncinin yaygın olmadığı bölgelerde hasta ilk kez tüberküloz tedavisi alıyorsa üçlü kombinasyonla tedavi edilebilir. Ama e, çoklu ilaç direncinin yaygın olduğu yörelerde veya daha önce tüberküloz tedavisi almış kişilerde ya da tüberkülozu olan H I V pozitif hastalarda dörtlü kombinasyon uygulanır ki bu da genellikle İ N A, rifampisin, pirazinamid, etionamid kombinasyonu şeklindedir.